Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Size yasadigim bir hikayeyi anlatacağım. Ben yüz yetmiş altı santimetre boyunda bir lise öğrencisiyim. Okulda sevilen bir öğrenciyim ve yakisikli bir kardeşinizim. Çoğu kiz bana seks teklif ediyor ama ben kabul etmiyorum kanku daha büyük memeler ve kalcalarla yapmak istiyorum, o yüzden genellikle hocalarla iyi geçmişim var diyebilirim. Müdürümüz dahil olmak üzere altı bayan hocamla sikişmişligim var. İ L K olarak size ilk sikisimi anlatayım. Matematik hocam Seda Kok alimli bir kadindi, balik etli bir nokta yedi sıfır boylarında bir kadindi, güzel değildi ama bizim için o önemli de değildi. Derste tüm erkekler dersi dinlerdi kanku herkes hocanın o büyük gotunu düşünerek hayal kurardı ve otuz bir çekerdi diyebilirim. Arkadaşlar derste oh diye ses çıkarırdı, troll amaclı ya da sesli sekilde gote bak be derlerdi, kızlar kok umursamazdı bu olanları. Ben en arkada kosede dururdum ve kız arkadaşım da yanımdaydı. Selin güzel bir kızdı ama benim ilgimi çekmiyordu, benim gözüm hep hocadaydı ve o da bunun farkındaydı ve ilgimi çekmeye çalışıyordu. Hoca ödev kontrolü yapacağını söyledi, siraları gezmeye başladı ve tam o sırada Selin elini benim aletime attı ve oksamaya başladı ve benimki tabii ki de dimdik oldu. Ben, hoca geliyor ne yapıyorsun, dedim, ofa bana, sevgilim de